Merhaba sevgili hanımlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak kanalıma abone olabilirsiniz hanımlar. Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'dan diğer modellerimi de görebilirsiniz hanımlar. Bugün sizlere bu iki sırada tamamlanan modelimi yapmak istiyorum hanımlar. Çok şık ve güzel oldu gerçekten. Bu şekilde göstereyim. Yapımı da kolay. Şimdi göstereceğim sizlere. Modelimizi hanımlar bir örümcek çekerek başlıyorum. Çok büyük bir örümcek olmasına gerek yok. Küçük de olmasına gerek yok. Orta boy bir örümcek çekiyorum. Bu şekilde. Evet. Çektiğim örümceğimi hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yazmamın tersini çeviriyorum. Şu şekilde örümceğimi de çeviriyorum ki geri döndürdüğüm zaman ters durmasın. Bu şekilde örümceğimi de düzelttikten sonra hemen hanımlar örümceğimin dibine çektiğim zincirimi bu şekilde sabitledim ve bir yuva oluşturdum. Tekrar geri dönüyorum. Düzünü çevirdim yazmamın. Örümceğimde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Düz duruyor. Arkadan da çevirerek yaparsanız ön taraftan muntazam olur. on bir tane zincir çekiyorum hanımlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincirimi çektim. Yukarıdan sayarak iki, dört, altıncı zincirime sabitliyorum. Bu şekilde bir tane kirpik oluşturuyorum. Bir tane kirpik oluşturduktan sonra tığımın üzerine bir, iki, üç kere doladım hanımlar. Doladığım yeri buraya yaptığım yuvanın içine giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çektiğim yerin arasına girip bu şekilde bir tane kirpik oluşturdum. Tekrar üç tane doluyorum. Aynı yaptığım yuvanın içine girip önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. beş zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimi tekrar bu şekilde bir kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç tane doladım tekrar. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Hemen aradan girip bu şekilde kirpiğimi oluşturdum. bir, iki, üç kere doluyorum.
Aynı yere girdim tekrar. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. Toplamda hanımlar altı tane kirpik olacak burada. dört olmuş. beşinciyi yapıyorum. beş zincirimi çektim. Hemen kirpiğimi yaptım tekrar. beş oldu. altı tane olacak toplamda. üç kere doladım tekrar. Yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. bir, iki. Hanımlar ipimi açıyorum hemencik özür dileyerek. Evet hanımlar, altıncıyı da yapıyorum. beş zincirimi çekiyorum. Hemen buraya girip kirpiğimi oluşturdum. Toplamda altı tane oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Çektiğim zincirimi buradaki yuvama sabitledim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi bir, iki, üç kere tığımın üzerine doladım. bir, iki, üç, üç tane atlıyorum. Dördüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak topladım hanımlar burayı da. Ve kalan yerlerimde sık iğneyle dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuyu da tığ battımın içine girdim. Bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar bir tane örümcek çekiyorum. Hanımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Tekrar yazmamın tersini çeviriyorum. Örümceğimi de düzelterek hemen örümceğimin dibine çektiğim zincirimi sabitledim. Bir yuva oluşturdum. Tekrar çeviriyorum yazmamı düz kısmına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir çektim. Yukarıdan sayarak altıncı zincirime girip bu şekilde bir kirpiğimi oluşturdum.
Kirpiğimi oluşturdum hanımlar. Şimdi bir, iki, üç kere tığımın üzerini doladım. Bu yaptığım yuvaya girerek topladığım ilmekleri önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çekerek hepsini topluyorum. beş zincir çekiyorum. Hemen bir kirpik yapıp sabitliyorum. bir, iki, üç tane doladım. Yuvama girdim. Topladım ilmekleri önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Tekrar kirpiğimi oluşturdum. Tekrar doluyorum üç tane. Yuvama girdim. Önce bir, iki, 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 iki olarak topladım. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Hemen kirpiğimi yaptım. bir, iki, üç doladım. bir, iki, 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 iki olarak tekrar hepsini topluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Sabitledim. Toplamda altı tane olacak hanımlar. Son yerimi yapıyorum. üç tane doladım. Önce bir, sonra iki, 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 iki olarak çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip kirpiğimi oluşturdum. Evet. Şimdi altı zincir çekiyorum. Çektiğim zincirimi hemen buradaki yuvama direkt sabitledim. Evet hanımlar. Alt kısmı bu şekilde yapılıyor. Şimdi üç kere doluyorum tekrar. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncü tığ battıma giriyorum. bir, iki, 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 iki olarak çektim. Kalan yerimi sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu da tığ battıma girdim. Bu şekilde sabitledim hanımlar. Evet. Alt kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Onun için de krem renk ip kullandım hanımlar. Şimdi burada araya üç zincir çekiyorum hanımlar. Şimdi burayı anlatırken hanımlar buradan ilk aradan giriyorum hanımlar. Bu şekilde Bir zincir çekerek şu şekilde sabitledim hanımlar. Tekrar aynı yere giriyorum. Bu arkadan ilmeğimi bu şekilde çıkarıp zincir çeker gibi bir tane çekiyorum. Şimdi ikinci araya girip tekrar bu aşağıdan ilmeği çıkarıyorum. Hiçbir şey yapmadan direkt içinden geçiriyorum zincir çeker gibi. Tekrar aynı yere girip arkadan ilmeğimi alıyorum bu şekilde. Tekrar zincir çeker gibi bu şekilde yapıyorum. Üçüncü araya giriyorum. İlmeğimi arkadan çıkarıyorum. Zincir çeker gibi bu şekilde geçiyorum. Aynı yere tekrar girip arkadan ipimi alıyorum. Tekrar zincir çeker gibi aradan geçiyorum. Şimdi diğer araya girdim hanımlar. Arkadan ilmeğimi çıkarttım. Hiçbir şey yapmadan direkt zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere giriyorum ve tekrar zincir çeker gibi hiçbir şey almadan bu şekilde yapıyorum bunu. Her girdiğim yere ilk ön, tekrar atlıyorum diğer yere. Her araya hanımlar iki kere almış oluyorum. Bir zincir çeker gibi yaptım. Tekrar aynı yere girip tekrar arkadaki ilmeği alıp zincir çeker gibi bu şekilde yapıyorum. Şimdi buradaki araya girdim. Zincir çeker gibi ipimi alıyorum. Sonuncusunu da bu şekilde topladım. İnşallah anlaşılır olmuştur hanımlar. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şimdi aradaki yerime üç tane zincirimi çekiyorum. Çektim zincirimi. Şimdi ilk ilk araya girdim hanımlar. Bu şekilde. Girdim, hemen ipimi buraya zincir çeker gibi hiçbir şey dolamıyorum. Çeker gibi bu şekilde sabitliyorum. Hemen aynı yere tekrar girip ipimi arkadan alıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci yere giriyorum. Bu araya girdim, ipimi arkadan geçirdim. Zincir çeker gibi bu şekilde yapıyorum. Tekrar aynı yere. Bir yere hanımlar iki kere giriyorum. Şimdi diğerine geçiyorum. Girdim. İpimi arkadan aldım. Zincir çeker gibi hiçbir şey yapmıyorum. Bu şekilde.
Evet. Ben size tekrar göstereyim hanımlar. Özür dilerim. Aradaki üç zincirimi çektim. İplerimiz bazen böyle birbirine giriyor. Kusura bakmayın. üç zincirimi çektim. Zincirimi çektim hanımlar. Şimdi buraya ilk araya, ilk aradan girip hiçbir şey yapmıyorum. Arkadan ipimi alıyorum sadece. Bu şekilde zincir çeker gibi, bu şekilde zincir çeker gibi bırakıyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. Arkadan ipimi alıyorum. Tekrar zincir çeker gibi ön taraftan bu şekilde ipimi aradan geçiriyorum. Şimdi ikinci yere giriyorum. İpimi arkadan çıkarıyorum. Hiçbir şey yapmadan zincir çeker gibi ipimi aradan geçiriyorum. Aynı yere tekrar girip ipimi arkadan alıp zincir çeker gibi bu şekilde. Şimdi üçüncüye giriyorum. Girdim, ipimi arkadan aldım. Zincir çeker gibi bu şekilde yapıyorum. Tekrar aynı yere giriyorum. Bir yere hanımlar iki kere giriyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi diğerine geçtim. Zincir çeker gibi hiçbir şey yapmadan bu şekilde tekrar aynı yere girip tekrar zincir çeker gibi. Evet. Şimdi diğer yere girdim. Zincir çeker gibi ipimi aradan çıkartıyorum. Tekrar aynı yere girip ipimi aradan çıkarttım. Sonuncuya girdim. Zincir çeker gibi ipimi aradan geçirdim. Sonuncudan da bu şekilde bir, iki, üç zincir çekerek diğer modelimizi yapmaya devam ediyoruz hanımlar. Evet, modelimiz bu şekilde. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır hanımlar. Aslında yapımı kolay. Gerçekten de. Evet. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar. Hoşça kalın.